Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Didem Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte sanat etkinliği dersimizde ilkbahar ağacı yapacağız. Haydi başlayalım. Malzemelerimiz karton, sulu boya, makarna, boya kalemleri, yapıştırıcı ve makas. Haydi başlayalım. Ben önceden hazırlamış olduğum kahverengi kartonumdan ağacımın gövdesini kestim. Kartonlarımı hazırladım. Şimdi sizlere makarnalarımızı nasıl boyayacağımızı göstereceğim. Fırçamı önce suya, daha sonra boyama sürüyorum. Sonra makarnamı boyamaya başlıyorum. Makarnalarımı bu şekilde boyuyorum. Boyadıktan sonra bir kenarda kurumaya bırakıyorum. Ben daha önceden makarnalarımı boyamıştım. Şimdi etkinliğimizi yapıştırmaya başlayalım. Öncelikle ben kartonumu bu şekilde kestim. Buraya bir güneş ve uçan martılar yerleştirdim. Şimdi ise yapıştırıcımla ağacımın gövdesini yapıştırıyorum. Ağacımın gövdesini kartonumun tam ortasına gelecek şekilde yapıştırdım. Şimdi ise ağacımın altına çimenler yapmak istiyorum. Çimenlerimi şu şekilde üçgen şekiller yaparak bir yukarı bir aşağı eğik şekilde kesiyorum. Şimdi ise çimenime yapıştırıcı sürüyorum ve ağacımın gövdesinin altına yerleştiriyorum. Şimdi ise dört tane bu şekilde kartonlarımı kestim. Onları da yapıştırıyorum.
Şimdi ise kesmiş olduğum dallarımın üzerine birer tane rengarenk boyamış olduğum makarnalarımla yapıştırıyorum. Bu şekilde çimenlerimin üzerine çiçekler yaptım. Şimdi ise ağacımın gövdesinin dallarına makarnaları çiçek olarak yerleştireceğim. Evet çocuklar, ben ilkbahar ağacımın çiçeklerini yapıştırdım. Bugünkü sanat etkinliğimiz hazır. Sizlere iyi eğlenceler. Hoşça kalın.